Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 5 dakika tatlısı yapıyoruz. Malzemelerimiz 3 tane yumurta, 5 yemek kaşığı elenmiş un, 5 yemek kaşığı irmik, 5 yemek kaşığı şeker, 5 yemek kaşığı süt, 5 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 paket vanilya, 1 paket hamur kabartma tozumuz var. 5 dakika tatlımızın şerbeti için 3 su bardağı süt, 1 su bardağı şekerimiz var. 5 dakika tatlımızı yapmaya başlıyoruz. Kabımıza önce yumurtaları kırıyoruz. Yumurtalarımızın üzerine şekerimizi ilave ediyoruz. Yumurtayla şekerimizi beyazlaşana kadar çırpıyoruz. Yumurtayla şekerimizi beyazlaşıncaya kadar çırptık. Sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Sütümüzü ilave ediyoruz. Unumuzu ilave ediyoruz. Önceden elediğimiz unumuzu ilave ettik. İrmiğimizi ilave ediyoruz. Vanilyamızı ilave ediyoruz. Hamur kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Tekrar çırpıyoruz. En küçük boy borcamımızı sıvı yağ ile yağlıyoruz. Kekimizi fırın tepsimize ilave ediyoruz. Kekimizi fırın tepsimize ilave ettik. Şimdi kekimizi pişmek üzere fırına gönderiyoruz. Kekimiz pişerken şerbetimizi hazırlayalım. Sütümüzün içerisine klasik su bardağıyla ölçtüğümüz şekerimizi ilave ediyoruz. 1 su bardağı şekerimizi ilave ettik. Şerbetimizi karıştırıyoruz.
5 dakika tatlımızın şerbeti hazır. Şerbetimizi kaynatmıyoruz arkadaşlar. Şerbetimizi kaynatmadan tatlımızın üzerine ilave ediyoruz. 5 dakika tatlımız pişti. Fırından çıkardık. Tatlımızın ilk sıcağı çıkar çıkmaz hemen şerbetimizi döküyoruz. Tatlımızın üzerine kaynatmadığımız şerbetimizi döküyoruz. Şimdi tatlımızın soğumasını bekliyoruz. Soğuduktan sonra tatlımızı dilimliyoruz. Evet arkadaşlar, 5 dakika tatlımızı servis tabağımıza aldık. Bugün sizlerle birlikte 5 dakika tatlısı yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte yine birlikte olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.